Merhaba, ben Çağrı. Kişisel Öğrenme Ağım'ın YouTube tarafına hoş geldiniz. Ben Fen Bilgisi Öğretmenliği mezunuyum ama öğretmenlik yapmayı tercih etmeyen, bu şansa sahip olan, yani tercih etmeme şansına sahip olan çok az azınlıktan birisiyim. Çünkü Türkiye'de öğretmen olmak istediğinizde eğitim fakültesini bitirmek yetmiyor ve K P S S gibi aslında hiçbir yararı olmayan, sadece insanların elemek için kullanılan ve bunun da günümüzde biliyoruz ki bunun aslında hiçbir değerlendirme sıfatına sahip olmayan bir sistem. K P S S'ye girip de atanmaya çalışan ve atanamayan binlerce insan oldu ve öğretmenler bu konuda çok mağdurlar. Dolayısıyla ben aslında öğretmenlik yapmayı tercih etmeyen, bu konuda da bir tercih şansı olan azınlıktan olduğum için kendimi iyi hissediyorum. Diğer taraftan da atanmayı bekleyen birçok öğretmene de eğer bu videoyu izliyorlarsa başarılar diliyorum. Umarım istedikleri hayallerine kavuşurlar. İncelemek istediğimde, yani ben daha önce söylemiştim, eğitim sistemine karşı benim bir takındığım bir tavır var ve bunu eğitim fakültesinde gördüğümde çok daha iyi hissettim. Bu sistemin değişmesine ihtiyaç var. Şimdi değişmesi diyorum ama Türkiye gibi bir yerde ortalama zaten eğitim sistemi denilen şey bir nokta yedi yılda bir değiştiriliyor. Bu bakan değişim süreci neredeyse aynı. Her gelen bakan yeni bir şey kurmaya çalışıyor ve öncekinin kurduğu her şeyi yok ediyor. Bu yok etme öyle bir şey ki sıfırlıyor. Yani sağlam bir temelimiz yok. Temel olmayınca da üzerine her konan şey sakil duruyor. Çok fazla aslında tutmuyor. Çünkü tutsa bile bir başkası gelip yıkıyor. E bir taraftan da bu sistemin içerisindeki diğer kişiler, aslında aktörleri de sistem değişeceği için çok fazla bir güven duymuyorlar. Bunlar başlı başına sorunlar. E bir taraftan da eğitim fakültesi içerisinde öğretmenlik tercihiyle gelenlerin çoğu sadece öğretmenliğin aslında devlette çalışmak olduğunu düşünerek gelmiş kişiler. Ben şunu fark ettim. Birçok hani farklı dönemle okudum üniversitede. Kitap okumayan, sanatla ilgilenmeyen, tiyatroya gitmeyen, herhangi bir eleştirel düşünce becerisine sahip olmayan, kendisine ne söylendiyse, ne anlatıldıysa onun dışında farklı bir fikri olmayan çok fazla öğretmen adayıyla okudum. Bunlar büyük bir hayal kırıklığı yarattı. E, bu tabii kişisel olarak baktığım bir taraf. O kişilere karşı herhangi bir yargılayıcı taraftan bakmıyorum. Onların hayat tercihleri. Benim öğretmene bakış açımda daha ideal bir nokta var. Öğretmenlerin fark yaratan kişiler olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hayatımızda aslında en fazla ailelerimizden sonra gördüğümüz kişiler ve bizim idol olarak alıp hayatımıza örnek olabilecek kişiler bunlar. Kendisini geliştirmeyen, kitap dahi okumamış birisi kalkıp da ne öğretebilir? Düşünsenize, ne paylaşabilir? Paylaştığı bilgilerin ne kadar kendi düşüncesi olabilir? Ezberletilmiş düşünceleri paylaşan kişiler zaten aslında hayatımızda sıkıcı olan ve herhangi bir yere götürmeyen kişiler. Çünkü onların hepsi zaten sosyal medyada bol bol görüyoruz. Bol bol da maruz kalıyoruz. Şimdi bununla beraber fakültedeki derse girdiğimde de benzer şeyler yaşadım. Çünkü uzun zamandan beri aynı şeyleri anlatan ve hiçbir şekilde yeni bir şey koymayan çok fazla öğretim görevlisi vardı. Yenilikçi olanlar da vardı ama diğerleri çoğunluktaydı. Herhangi bir şey geliştirmek yerine şöyle düşünün. Eğitimdeki yeni nesil şeyleri konuştuğumuz derste bile yeni nesil hiçbir şey yoktu. Her şey hala eski sistemde devam ediyordu. Yani eski tas, eski hamam.
Ve hiçbir şekilde yeni bir şey verilmiyordu. Ya bu da çok zorlayıcı bir nokta. Bunların içindeyken ben sistemi değiştirmek üzerine düşünmeye başladım. Ve fark ettim ki sistemin içerisinde kalırsam, yani ben öğretmen olur ve K P S S'de atanırsam bu sistemi değiştiremeyeceğim. Çünkü atanmaya yakın zaten çalışmam gereken çok fazla şey var. Herhangi bir düşünme alanı kendime bırakamıyorum. K P S S bittikten sonra yine baş-, başka süreçler var. Ve bu süreçler sürekli değiştiği için ne olacağını bilemiyoruz. O belirsizliğin içerisinde bunlarla uğraşıp sonra atandıktan sonra bir de idarecilerin, okul yönetimcilerinin söyleyecekleri ve bunların dışına çıkamayacağınız bir alan var. Yani kapalı bir alan var. Ve bunun içerisinde müdahale etmek için çok büyük bir enerji ihtiyacı var ve ben bu enerjiyi sarf edemeyeceğimi fark ettim. Ve ben bunun dışına çıkarak bununla mücadele etmenin, dışarıda kalıp yeni fikirler üretmenin, yeni şeyler geliştirmenin ve bunların da modellerini geliştirerek belki de örnek olmanın daha iyi olacağını düşündüğüm için de dışarıda kaldım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.